Bu taleplerden birisi şuydu. Sadece bu şirket değil, sadece bu özel işletme değil, kamu idaresindeki sorumlular ne olacak? Genel müdürlükteki üst düzey görevliler ne olacak? Burayı denetlemeyenler ne olacak? Bu mahkeme bunları sormayacak mı diye ısrar ettik. Mahkeme bu soruşturmaların nasıl gittiğini sormaya karar verdi. Bizim için çok önemli. Bu talebimizin kabul edilmiş olması ileride bu davayla o soruşturmaları birbirine bağlayacaktır. İleride sadece bürokratların değil, siyasetçilerin de sorumluluğu ortaya çıkacaktır. Bu bürokratları yöneten hükümetin de bu davaya, hükümet üyelerinin de, ilgili bakanların da bu davaya katılabilmesinin yolu açılacaktır. O yüzden önemli bir başlangıçtır. İkincisi, hepimizin içini yakan, ailelerin büyük bir dirayetle, güzellikle, akılla, salonda yüksek sesle, isyanla söyledikleri tutuklu sanıkların salona getirilmesi işidir. Mahkeme bu konuda son derece olumlu bir karar vermişti. En küçük bir problem yoktu ama arada bir şeyler oldu. Arada bir anda Adalet Bakanlığı, Ceza Tevkifevleri Genel Müdürlüğü müdahale etti ve bu tutuklu sanıkların bizden uzakta, hapishanede bizi görmeden yargılanmaya başlamasına izin vermek gibi bir eğilim doğdu. Bu büyük bir hataydı. Bugün ailelerin ısrarıyla, avukatlarının ısrarıyla mahkeme bu kararından geri döndü. Son derece önemli bir karardır. Çarşamba günü tutuklu sanıklar buraya getirilecek ve adalet isteği olan, adalet ihtiyacı olan insanların gözünün önünde yargılanacaklar. Doğrusu budur. Aksini ne bizim kabul etmemiz mümkündü, ne ailelerin kabul etmesi mümkündü. Tek bir olumsuzluktan söz etmek istiyorum. Bugün sanık avukatlığı üstlenen meslektaşlarımız yargılamanın bir aşamasında bizim can güvenliğimiz yok diye salondan çıktılar. Bunu kabul etmek mümkün değil değerli arkadaşlarım. Ben avukatlığımın 20. senesindeyim. 3000 avukatın üye olduğu bir derneğin genel başkanlığını yürütüyorum. O salonda hiçbirimiz için tehlike yok. Kimden tehlike var? Ailelerini kaybetmiş acılı insanlar mı saldıracak size? Kimden tehlike var? Avukatlar mı saldıracak size? Kimden tehlike var? Yargıç, savcı, mübaşir, katip mi saldıracak size? Bu meslektaşlarımızın bu davranışı eğer gerçekten bir korku ve kaygı hissiyle yapılmışsa onlara çağrıda bulunuyorum. Orada kimse sizin kılınıza dokunamaz. Kefili biziz. Kefili müdahil avukatlarıdır. Kefili barolardır. Kefili Çağdaş Hukukçular Derneği'dir. Korkmayın ve davaya geri dönün. Ama eğer bu gerçek bir korkunun değil de bu davanın bu şehirden götürülmesini sağlamak için, bu salonda can güvenliği yok, bu şehirde bu dava görülemiyor, başka bir kente götürülsün diye bir programın parçası olarak yapıldıysa meslektaşlarımızı kınıyorum. Ayıptır. Böyle bir şeye alet olmamaları gerekir.
Tereddütsüzce onların her türlü güvenliği biziz, güvencesi biziz, mahkeme heyetidir, yakınlarını kaybeden insanlardır. Biz onların avukatsız yargılanmasını istemiyoruz. Yargılanmasını istiyoruz. Elbette avukatları yanlarında olacak. Avukatsız yargılanmalarından bir beklentimiz yok. Avukatlarını da alsınlar, kimsenin kılına zarar gelmez. Korkmasınlar, gelip hesaplarını versinler eğer verebiliyorlarsa.
Zaten böyle yapmazlar.
Herkesi kucak.
Şimdi onlar var ya, işveren avukatı. Katilere avukatı, tam katilere avukatı. O saatte gidenler.
Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Bu davaya sahip çıkın. Bu davayı bırakmayın. Bu dava biz sahip çıktıkça adalete doğru yürüyecektir. Bu dava biz sahip çıktıkça kaybettiğimiz yakınlarımızın hesabını soracağız. Onların anılarını rahatlatacağız. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Soma'nın hesabı sorulacak. Soma'nın hesabı sorulacak. Soma'nın hesabı sorulacak.